Neyi?
Çiftçiler sabahın erken saatlerinde Elazığ'ın coğrafi tescilli lezzetlerinden orcik olarak bilinen cevizli sucuk mesaisine başladı.
Yani duruluğuna bakıyoruz ha. Orcik yapımı için üzümü sıkıyoruz üzüm makinesinde. Üzümü sıktıktan sonra e, şire kazanında durutmaya başlıyoruz. Üzümün sadece su gibi kalan kısmından diğer kalan kısmı. O kısım e, muruldur. Murulla şöyle kürünlere çekilir. Kürünlerde e, süzülmesi e, beklenilir. O... Ben de açım yok annem dolduruyor. Ha dur ben doldururum, sen kolun şey. Dedem benim aklıma gelir. Yataktan kalkar kalkmaz bir üsküre içer diyor.
Gençler, hadi gelin.
Anne yedi bardak millete eksik bardak. Tamam.
Biri olan ve yörede ceviz Elazığ'ın vazgeçilmez.
Murunu al, al murunu al.
Okudum. Üniversiteden önce de orcik üretimi yapıyorduk. Az yapıyorduk. Daha sonradan üniversiteyi bitirdim. Üniversiteyi bitirdikten sonra geldim Elazığ'da orcik üretimini tamamen teşkilatlı bir şekilde yapmaya başladım. Ailemin yanına döndüm. Ailemle beraber bu üretimi yapmaya başladık. Üzümlerin toplanmasından başlıyoruz orcik üretimini. Üzümlerin toplandıktan sonra üzüm sıkma makinesinde üzümü sıkıyoruz. Daha sonra şire kazanında on iki saat, on saat bekletiyoruz. Dinleniyor şire. Dinlendikten sonra murulu kefe denen şey yukarı doğru çıkıyor. Kaynatılarak e, üzümün özünü elde ediyoruz. Su gibi sadece şırası kalıyor. Şıra kaldıktan sonra şıraya e, bir de bulamaç toprağı denen bir beyaz toprak atıyoruz. Bu beyaz toprak şireyi hem erken doğrultuyor hem tatlı ediyor. Daha tatlılaştırıyor. Çok kaynarsa bir o bulamaç o kadar kaliteli oluyor.
Küflenmeye daha e, dayanıklı, daha kaliteli, daha yumuşak bir e, orcik elde ediyoruz. Bundan kaynaklı fazla kaynaması daha iyidir. E, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında yapıyoruz. Üzümün e, bozumu e, olduğundan kaynaklı glikozsuz, saf, çok temiz bir şekilde orcik üretimi yapmaya çalışıyoruz. Cevizin kalitesi ve işçiliği çok önemlidir bir orcikte. E, bugün de gösterdiğimiz gibi sabahın beşinde başladık. Orcik yapımı için bulamaca. Bu bulamaca elde ettik. Normal orcik yapmak e, istersek normal bulamaca teknede batırıyoruz. Köpük orcik istersek mikser normal bulamacı çırpıyor. Çırptıktan sonra köpük bulamaç elde ediyoruz. Onu da köpük orcik batırıyoruz cevizlere. Yıllık dediğim gibi dört buçuk beş ton orcik üretimi yapıyoruz. Genellikle Elazığlı hemşerilerimiz, e, il dışında oturan, büyük şehirlerde İstanbul, İzmir, Ankara'da bulunan e, müşterilerimiz çok talepte bulunmaktadır. Hatta yurt dışına da gönderdiğimiz orcikler de bulunmaktadır. Katar ve Amerika'ya göndermişliğimiz vardır. E, Almanya zaten e, sürekli bir şekilde alıyor müşterilerimizden. E, çok memnun kalabilmek için bu bunda işçilik çok önemli, aşırı önemli. Aşırı zordur ama aşırı önemlidir. Dediğim gibi cevizin kalitesi de ne kadar yüksek olursa o kadar kaliteli orcik elde ederiz. Bu, e, bütün müşterilerimize, bütün sev, sevenlerine afiyet şifa olsun.
Sonra günlerce e, güneşten e, bulamaca batırılmıştı bunlar. Bir kat daha geçiyor. Tabii bu isteğe göre değişiyor ve böyle iplere asılıyor ve iki üç gün boyunca kurutuluyor.
Normal bulamacı köpük haline getireceğiz. Köpük orcik batıracağız bugün. E, şu an başlıyoruz.
Amaç köpürürken pek sıcak olmuyor. Soğuması gerekiyor ki bembeyaz olsun.